Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Nefes alamadım. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız tekrardan tabii ki de. Maalesef videomuz yani başka bir şekilde olmuyor. Bu arada bir klan açtım. İsmi Poz Teraz. Açıklamaya linkini koyabilirsem koyarım belki ama koyamazsam da ya Poz Teraz yazarak katılabilirsiniz. Z ile Poz Teraz zaten burada görüyorsunuz. Oradan katılabilirsiniz. Bugün ya bu hesapta başladım ama videomuzun amacı bir şey nasıl yani, hayır bu hesapta yapacağım ama bir sonraki videoda onu anlatacağım. Yani bir sonraki videoda şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane hesap açacağım sıfırdan, Clash of Clans hesabı. Ve ileride bunu sizlerle beraber çekilişte vereceğim. Yani öyle bir şey düşünüyorum. Her şey sıfır olacak yani. E-postasına kadar her bir hepsini sıfır yapacağım. Tabii bu hesabı da sizlerden birine vermeyi düşünüyorum. Fazla uzatmadan hemen saldırılarımıza geçelim. Bu arada ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yaptınız? Bugün evet video biraz geç gelecek ama artık idare edin. Biraz saldıralım hatta biz. <gasps> Ya niye geçtin ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Her neyse. İşte bugün video biraz geç gelecek. İşte birkaç deneme yaptım. Olmadı onlar. Şey yapmadı yani. Düzgün olmadı ya. Beğenmedim. Yayınlamak da istemedim. Tam Brawl Stars çektim galiba. O pek hoşuma gitmediği için dediğim gibi şey yapmadım. İşte yani bunu atacağım şimdi. Öyle yani. Umarım beğenirsiniz. Bu arada videoyu durdurun. Aşağıdan bir like atıp kanalıma abone olun. Bir de bildirimleri açın. Yani yarınki videodan haberdar olursunuz. Bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan beni takip ederseniz çok güzel olur. Bu kadar. Bu köye saldıralım mı? 9 level belediye binası var ve çöp köyü. Ben buraya saldırırım. Şuraya atarım. Tamam mı? Kıtır kıtır yerim. Tamam. Pekka'mızı bir atalım. Pekka oradan yavaş yavaş bir ilerlesin. Tek atıyor zaten her şeyi. Ondan sonra şuradan bir barbar kral. O da öbür tarafa gitsin. Aga be. Pekka sen o tarafa gitmeyecektin be kardeş.
Şöyle. Abi siz onları bırakın ya. Goblinler alır zaten. Sizin ne işiniz var? Buraya atsak oraya da vuruyor. Her yere vuruyor oğlum, ben ne yapayım? Şuraya da onu atalım. Şuradan şöyle şöyle. Heh. Şuradan attım bütün valkürleri. Evet, içeri girdik şu an. Girdik içeri arkadaşlar. Evet. Oo, tek atar abi o bize. Abo vallahi tek atar o bize. Yemin ederim o bize böyle çarpıştırıyor. Abo tek attı vallahi. Vallahi billahi tek attı. Barbar Kral'a da bastım. Hadi bakalım. Hızlı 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 hızlı. En azından bir yıldız aldık. Eksi yemeyeceğiz. Ama bence güzel bir savaş oldu. Yani 9 level belediye binasına göre 2 tane de X-ray'i var. Hadi bakalım. Pekka Pekka Pekka. Oo, tek yedi Barbar Kral. Hemen keselim. Yoksa ölecek yani. Tamam. Evet arkadaşlar. Nefes nefese kaldım ya. 2 dakika bir işim vardı. Ben oraya bir gittim geldim. Şimdi devam edelim. Bir saldırı daha yapalım. Daha ilk saldırımızda nasıl bir başarı almışız. Yani orada zaten benden güçlüydü yani. Ve buraya saldırıyorum. Orası zaten benden güçlü, alamazdım. Ama bir ümit dedim. Bir saldırayım. Bir ümit. Ve bu adamın da bir sürü şeyin inşaatta ama şimdi yıldırım kullanmadan da saldıramıyor muyum? Onun gibi bir şeyim ya. Yani yıldırım bir çok işime yarıyor sanki benim. Bana öyle geliyor en azından. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama ben şurayı bir yıkacağım. Güzel. Tamam, o yıkılmadı, hiç sıkıntı değil. Şöyle bir tane atalım. Oo, top tek atar var ya. Can da at baba. Bunu da yık. Tamam. <laughs> Zaten onlar bir işe yaramıyor. Aa, onlar direkt şeye mi gidiyormuş? Şuradan bir tane atalım. Ondan sonra o sen nereye gideceksin? Gideceksin. Güzel. Abi işsiz oraya bomba koymuş ya. Tamam. Korktum. Şimdi oradan devam ki yapsınlar bakalım. Bum. Abi Pekka çok iyi ya. Şuradan ortaya gider misin? Gidiyor musun cidden? Yani gidersen kral olursun. Şimdi pek Barbar Kral naneyi yiyor şu an.
Yani Pekka da gitti. Bir tek Valkürlerle maç yapıyoruz yani. Bütün karakter şeyler neredeyse gidiyor abi. Ama easy. Hoppa. Hop, onu da kesin bakayım. Aferin, kralsınız. Kralsınız siz. Kral. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çekilin lan. Valkürleri kim tutar ha? Bak bak şunun hızlara bir bak ya. Hızlara bir bak. Hızlara bir bak. Hızları kes. Ateşli gençlersiniz hepiniz de. Oha, Pekka hala ölmemiş. Bu arada üçledik tabii. Kolay bir köydü. Yani bence çok kolaydı. Hem de acayip kolaydı. Rahatlıkla üçledim. 33 kupa. Çok iyi abi, 33 kupa. Rekor ya. Ben 0 kupada hiç daha o hesabı yeni açtım. 30 kupa daha gelmiyordu yani o derece. O evredeydik yani. Dediğim gibi video biraz geç oldu ama artık idare edin. Ne diyeyim. Ben şu an saat kaç bakalım? 7:21. Ben bunu 7.30-8'e yetiştiririm. Zaten fazla bir şey yapmayacağım. Yaparsam hafif çok az bir montaj bir şey yapabilirim. Öyle yani. Bakalım ne gelmiş. 3 tamam. Sanki çok bir şey var. 10 taşa ben... Burada neler yaptım? Galiba onları söylemiştim videonun başında. Yok ben yok söylemedim. Bunlar gördüğünüz üzere şu an tabii savaş makinesini bastım. <laughs> Her neyse şurayı şöyle kapatalım da orası açık kalmasın ya. Her neyse nasıl anlatayım? Şincik. Şu depoyu bastım abi 5 level'e ve 1.250.000 deposu oldu. Saatlik üretim 2000, 4200. Ve hepsi aynı şu an. Zaten 5 levelde bitiyor hepsi. Abi 5 levele basacağım hepsini. Tıkır tıkır onlar bitti, tamam. Zaten köyde fazla bir şey kalmamış. Yani şey olarak fazla ama ilk başladığıma göre öbür köyde bu köyde şu an çok gelişti abi. Topu mesela topu açtım. 2 levele bastım. Onları mesela şunu basalım hemen. Yani onları bastım. Sinsi okçu onlar zaten fulldü galiba. Bak topu işte onları ne bileyim havanı diktim. Ondan sonra onları şu an saldırıya yönelik hiçbir şeye basmadım galiba. Öyle yani. Hadi bakalım biz savaşa çıkalım. Galiba bunu alamayız ama bir ümit belki alırız. Niye alamayalım değil mi? Şu 3 level şu duvar. Şu 2 olması lazım.
Anam dur lan, teslim hayır. Asla teslim olmam. Deli ya, bana teslim ol diyor. Bakın arkadaşlar, şimdi şuraya bir şey atıp onun dikkatini dağıtıp şuradan askerleri atıp yani 5-6 tane asker bırakıp oradan onun dikkatini dağıtmayı planlıyorum şu anlık. Evet. 4 tane asker yeter bana. Zaten pek kıramıyor. Güzel, onlar oradan bir devam ki yapsınlar. Hadi bakayım. O da içeri girdi. Allah dedi, döndü bu tarafa. Döndü bu tarafa, döndü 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 döndü. Allah, bir de yaymalama atıyor ha böyle fış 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 fış. Etraftan saçıyor ha. Çakalsın, başa da belasın. Kardeşim. Güzel, 2 yıldız aldık. Ya abi savaş makinem yok ona göre yani. Ona rağmen böyle bir skor aldım yani, düşün. Nasıl bir şeydir o kalem. Ya 65 %65 bence çok iyi bir rekor. İnşallah alamamıştır. Oha. Ya oha diyor. Başka hiçbir şey demiyorum. Ama şey yokmuş adamın galiba. 24 tane şey olduğuna göre. Nereden attı? Ben olsam nereden girerdim biliyor musunuz? Şu an ben de tuzakların tam yerini bilmiyorum. Şu boşluğa girmezdim. Yani o aklıma göre belki girebilirdim ama tam bilmiyorum. Ben olsam şuraya atardım çünkü bak okçu dışarıda. Okçuyu yıkardım başta. Başta okçuyu bir yıkar. Şuna saat kulesini yıkar, topu yıkardım. Orada savunma varsa onları yıkardım. Kötü gitmiş. Sonradan düzeltememiş tabii ki de. Yine salpalama. Orada bir dev bomba çıkınca bum. Uçmuşlar havaya. Ve orada Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Her neyse. Bence güzel bir saldırı yaptık. Öbür köyümüze geçelim. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Şu kupa kısmını göstereyim. 1759 kupayım. 51 kupayım daha doğrusu. Kafam ona gitti. Ve 1800 kupada, yani 1799 kupada altın 1'e çıkıyoruz. Ve ondan sonra da altından sonra kristale geçiyoruz aga. Ama daha ona çok var. Yani daha altını 1'e geçeceğiz. Altın 1'e geçeceğiz. Altın 1'de geçeceğiz sonra. Yani daha çok çok şey var. Her neyse, videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Bugün video dediğim gibi biraz geç gelecek. Kusura bakmayın şimdiden. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Onun haricinde başka bir şey ne diyeceğim. Bir de yorum yaparsanız çok güzel olur. Açıklama linkinde, açıklama kısmında Instagram linkim var. Instagram hesabım var. Oradan da beni takip ederseniz çok güzel olur. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.